Bugün şev stabilitesi dilim yöntemlerinden bahsedeceğiz bu derste. Şimdi dilim yöntemi dediğimiz zaman nedir dilim yöntemi? Bir kere öncelikle efektif kayma mukavemeti açısı sıfırdan farklı olduğu durumlar için kullanıyoruz ve sayısal analiz programı esasında çalışmakta. Bunun başka ne var? Drenajsız, yani toplam gerilme ve efektif gerilme analizleri için de uygulanabiliyor. Şimdi ne yapıyoruz burada? A B C D şekilde gördüğünüz gibi bir kütlemiz var ve A C düzlemimiz var. Kayma düzlemi. Potansiyel göçme yüzeyi A C, merkezi O ve yarıçapı R olan bir dairesel yay olduğunu varsayıyoruz. Deneme yanılmayla dedik bunu. En düşük güvenlik sayısını verecek olan düzleme bakıyoruz. Bu buradan geçebilir, buradan geçebilir, başka bir yerden geçebilir. Ee, şimdi böyle olduğunu varsayalım. B genişliğinde, bakın şurada B genişliğinde, B genişliğinde bir dizi dilime ayrılıyor. Her dilimin tabanının düz olduğu varsayılıyor. Burada gösterdiğimiz gibi. Herhangi bir dilim için tabanın yatayla yapmış olduğu açı alfa ve dilimin yüksekliği h. Şurada yazdığımız gibi ortasından aldığımız. Analiz mevcut kayma mukavemetinin limit denge koşulunu sağlamak için gerekli kayma mukavemetinin oranı olarak tanımlanan bir güvenlik sayısı belirlenmesi esasına dayanır. Yani yine aslında aynı şey, bir güvenlik sayısı, e, elimizde bir kayma mukavemeti var burada, burada düzlemde ve bunu mobilize edecek bir başka gerilme var. Bu ikisine oranlanması şeklinde. Ve güvenlik faktörü her bir dilim için aynı kabul ediliyor. Yani ne demek bu? Dilimler arasında karşılıklı bir kuvvetler var. Bu şekilde gördüğünüz gibi hesaplanıyor. Şimdi burada buna bakalım dilimler arasında. Dilimin toplam ağırlığı e, nasıl hesaplıyoruz? Bir kere dilim tabanında bir kuvvet var. N kuvveti, normal kuvvet. İki tane de bileşeni var burada gördüğünüz gibi. E, N üssü ve e, efektif normal kuvvet ve su kuvveti. U nerede? Şurada. Neymiş? Normal gerilme çarpı L. L ne? Dilimin genişliği şurası.
E, U tabanın şu orta noktadaki su basıncı. Bunu da L ile çarparsanız kuvveti elde ediyorsunuz. Tabandaki kesme kuvveti şu T ve her iki yüzdeki normal kuvvet E bir, E iki ve kesme kuvvetleri X bir ve X iki olarak belirliyoruz. Burada dış kuvvetler tabi analize dahil edilmeli ama böyle olduğu zaman problem statik olarak belirsizlik içeriyor ve çözüm elde edebilmek için yüzeyde, e, bu yüzeyler arasındaki E ve X kuvvetleri ile ilgili bir takım varsayımlar e, yapmak gerekiyor. Dolayısıyla hesaplayacağımız güvenlik e, sayısı kesin olmuyor. Şimdi e, O noktasına göre bir moment alalım ve burada daire merkezine göre moment alıp işte kaydırmaya çalışan ve direnç gösteren moment, yani mobilize eden, şu mobilize eden, harekete geçiren, mobilize eden, bu da direnç gösteren moment. Şimdi şuradan bakacak olursak, pardon, şuraya gelelim. Evet. Ee, nedir? A B C'de kütlemiz vardı. Şöyle, şu şekilde gördüğünüz gibi. Ee, T kesme kuvveti, T kesme kuvveti şu, şurası. A C yayına göre momentlerinin toplamını alacağız. Bu karşı koyan. Mobilize eden, harekete geçiren ise A B C D'nin ağırlığı, zemin kütlesinin ağırlığı nedeniyle oluşan momente eşit olacak. Bu denge hali. Ve herhangi bir dilim için e, herhangi bir dilim için moment kolu mesela şurada, şurası neymiş? R çarpı sinüs alfa. Dolayısıyla biraz önce şurada yazmıştık. Burada yazmışız. Burada da var. Kaydırmaya çalışan V çarpı R çarpı sinüs alfa, direnç gösteren de bu şekilde yazabiliriz. Dolayısıyla bunların birbirine oranı ne yapacaktır? Bize bir güvenlik sayısı verecektir. Tabi e, istersek bunu efektif gerilme esasında da aşağıdaki şekilde yazabiliriz. Tau F çarpı ne? L her biri için ve tau F nedir? Efektif gerilme esasında nasıl yazabiliriz? Efektif kohezyon sigma üssü çarpı tanjant üssü L. E, sigma üssüyle şu C ile L'leri toplayıp e, çarpıp toplarsanız C çarpı L A olacak. Şurası da sigma çarpı sigma üssü çarpı L. Bunları da toplarsanız bu da size neyi verecek? N üssünü verecek. Değil mi?
Ve do, e, bölü toplam e, omega çarpı sinüs alfa şeklinde hesaplayacağız. L A burada e, şu L A yayın boyu olduğu gibi o yay boyu. E, burada tabii e, bir sayı elde edeceğiz, bir güvenlik sayısı, ama buradaki N üssü kuvvetlerinin e, ne kadar doğru olduğuna bağlı bunun. Dediğim gibi e, gerçekliği. Fellenius yönteminden bahsedelim. Bu ilk bu konuyla ilgili çalışan mühendis, İsveçli mühendislerden bir tanesiydi hatırlarsanız. Fellenius yönteminde yine bu da dilim yöntemi bakın. Dilim yöntemi ama bir takım varsayımları var bunların. Bu çözümde neymiş? Dilimler arasında kuvvetlerin bileşkeleri sıfır varsayılıyor. Yani x bir eşittir x iki, E bir eşittir E iki. Dolayısıyla bileşke kuvvet sıfır. Çözüm e, tabana normal olan, e, yani şu normal gelen her bir dilim üzerindeki kuvvetlerin çözüm çözümüyle gerçekleştiriyor. Yani ne yapıyoruz? N üssü ne olacak? V çarpı kos alfa, şurası şöyle gelecek. V çarpı kos alfa, şurası V çarpı kos alfa, değil mi? Eksi U çarpı L. Neyi verdi? N üssünü verdi. Efektif gerilme esasında yine biraz önceki gibi yazacak olursak şu şekilde yazabiliriz. C U çarpı L A biraz önceki gibi. Burada demin N üssü vardı burada hatırlarsanız. N üssü yerine neyi getirdik koyduk? Bunu yazdık. Toplam gerilme esasında fi sıfır olacağı için, fi u eşittir sıfır olacağı için toplam gerilme esasına göre de bu şekilde hesaplayabiliriz güvenlik faktörünü. Burada e, V cos alfa, yani her bir dilim için V sinüs alfayı her bir dilim için hesaplamak gerekiyor şu aralığı. Yani ölçmek gerekiyor ya da ölçülebilir hesaplamak gerekiyor. E, ve yine aynı şekilde e, deneme yanılma yöntemiyle en düşük güvenlik sayısını veren e, yüzey aranıyor. Bu çözüm, yani Fellenius çözümü e, güvenlik sayısını daha düşük hesaplıyor. Diğer yöntemlerle karşılaştırıldığı zaman o görülmüş. Hata oranı genellikle yüzde beş ila yirmi arasında değişmekte. Yani o kadar daha düşük hesaplayabiliyor. Dolayısıyla pratikte aslında pek kullanılan bir yöntem değil ama anlamak açısından önemli. Bir diğer yöntem basitleştirilmiş Bishop çözümü. Bu çözümde de yine bakın dilim yöntemi.
E, neymiş? Buradaki kabul neymiş? Dilim, e, kuvvetlerin bileşkesi sıfır. Yani kesme kuvvetleri, dilim yüzeyindeki kesme kuvvetleri birbirine eşit ve zıt yönlü. Dolayısıyla x bir eksi x iki sıfır. E, toplam bileşke kuvvette yatay yönde etkiyor. Şu şekilde. Tamam. E'ler, E, burada sadece E var o zaman. Deminkinde hiçbir şey yoktu. Bunda e, bileşke kuvveti olarak yatay yönde etkiyen bir R kuvvetimiz var. Dolayısıyla denge şartının sağlanması için herhangi bir dilim tabanında kesme kuvvetinin ne olması lazım? Tabandaki kesme kuvveti, e, kesme kuvveti çarpı güvenlik sayısı. Yani C üssü çarpı L dilimin genişliğiydi. N üssü çarpı tanjant fi. Düşey yöndeki kuvvetleri yazacak olursak, düşey yöndeki kuvvetler şuradan nedir? Neye eşittir? N çarpı kosinüs alfa, değil mi? Şuradan N çarpı kosinüs alfa şöyle yazacağız. Başka ne var? U çarpı L çarpı kos alfa. Pardon, N üssü çarpı kosinüs alfa. Şu, şu düşey bileşeni. Ve artı ne var? Şu T, T çarpı sinüs alfa. Neye eşit olacak? Buna. Dolayısıyla denge halinde bunlar birbirine eşit. Buradan devam ediyoruz. Bu şekilde yazıp güvenlik sayısına böldüğümüz zaman bunu ve buradan e, N üssünü çektiğimiz zaman bu şekilde normal kuvveti elde edebiliriz. Burada e, nerede? Evet, şurada L B çarpı sekant alfa olarak alabiliriz. Ve güvenlik sayımız bu şekilde yine aynı şekilde karşı koyan, kaydıran, yani mobilize eden momentlerin oranından e, şu şekilde hesaplamış olacağız. Şimdi bunun dışında, yani Fellenius Bishop'ın dışında diğer yöntemler de var. Ee, Janbu, Spencer, Morgenstern ve Price e, sarma yöntemleri. Şimdi bunların her birisinde e, işte bu yöntemler moment dengesi, e, kuvvetler dengesi veya her ikisini de sağlayanlar olarak ayrılabilir. Ve genel biçimli kay-, bunların hepsi genel biçimli kayma yüzeylerinde uygulanmakta.
E, tüm denge koşullarını sağlamakta ve doğru sonucu tam yansıttığı varsayılan, aslında doğru sonuç ne? Logaritmik bir kırılma şurada hatırlayın ya da helezon tipli bir kırılma. Ee, ve sonlu elemanlarla yapılan karşılaştırmalarda bunlarda elde edilen, bu yöntemlerden elde edilen sonuçlar yüzde altı oranında değişiklik göstermekte. Dolayısıyla hesaba başlarken ilk etapta e, Janbu ya da e, Bishop sadele, sadeleştirilmiş Bishop yöntemiyle, basitleştirilmiş Bishop yöntemiyle bir dairesel kayma yüzeyi hesabı yapmak. Eğer e, dış etkiler varsa, nedir dış etkiler? İşte yükler, deprem yükü varsa, jeolojik koşullar etkiliyorsa o zaman e, Morgenstern ve Price, Sarma, e, Spencer yöntemlerini kullanmak, daha ayrıntılı çözümler yapmak önerilmekte. E, burada da e, bu biraz önce anlattığımız e, yöntemlerin aralarındaki farklar, hangisi neyi kabul ediyor e, yöntemlerde bunların bir özeti. Evet, burada bir ara verelim. Sizler sorulara bakın. Bundan sonra son bölümümüz kaldı. Bir düzlemsel ötelemeyi anlatacağız. Bir de sismik durumdaki hesaplama yöntemlerine bir kısaca göz atacağız.